Avrupa Birliği'nin savunma mimarisinde Türkiye'nin artan rolü Brüksel'in Atina'ya yönelik mesajlarını sertleştirmeye başladı. Türkiye'nin Avrupa Güvenlik Eylemi SAFE savunma programına katılmasını uzun süredir çeşitli gerekçelerle tıkayan Yunanistan'a bu kez Avrupa Birliği'nin en üst düzeyinden dolaylı bir ikaz geldi. Genişleme Forumu'nda konuşan üst düzey AB yetkilileri Ankara'ya ihtiyacımız var vurgusuyla hem değişen güvenlik ortamına dikkat çekti hem de Atina'nın direncinin Avrupa'nın çıkarlarına zarar verdiği mesajını verdi. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ilk kez düzenlenen Genişleme Forumu'nda gönderdiği video mesajda Avrupa'nın değişen güvenlik ortamına dikkat çekti. Von der Leyen genişlemenin artık sadece bir tercih değil, ortak güvenliğe ve özgürlüğe yapılan bir yatırım olduğunu söyledi. Forumda konuşan AB Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas ise Türkiye'ye ilişkin soruya çarpıcı bir cevap verdi. Kallas, değişen dünyada birçok açıdan Türkiye'ye ihtiyacımız olduğu açık diyerek Ankara'nın rolünün vazgeçilmez olduğunu ifade etti. Kallas, Türkiye ile Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki normalleşme sürecinin Avrupa açısından kritik olduğunu da vurguladı. Kallas, Türkiye'nin iç politikadaki bazı uygulamalarının AB ilkeleriyle uyumsuz olduğunu savunsa da Ankara ile çok sayıda ortak çıkar alanı bulunduğunu söyledi. AB tarafının yaklaşımı işbirliği yapılabilecek başlıklarda ilerleme, sorunlu konularda ise AB değerlerini gündemde tutma şeklinde özetlendi. Genişlemeden sorumlu AB Komiseri Marta Kos, genişleme politikasının hem aday ülkeler hem de AB için dönüştürücü bir güç olduğunu belirtti. Kos, genişlemeyi genişletmenin zamanı geldi diyerek sürecin hızlanması gerektiğini ifade etti. Kos, AB'nin yeni üyelere hazır olması gerektiğini, uzun süren değerlendirme süreçlerinin artık Avrupa'nın güvenliği açısından risk oluşturduğunu kabul etti. AB Savunma ve Uzaydan sorumlu üyesi Andrius Kubilius ise genişleme sürecini sadece aday ülkelerin kazanımı olarak görmenin hata olduğunu söyledi. Kubilius, AB'nin savunması için genişlemenin şart olduğunu vurgulayarak Ukrayna'nın savunma kabiliyetlerinin Avrupa sistemine entegre edilmemesinin tarihi bir hata olacağını dile getirdi. Rusya ve Belarus yönetimlerinin değişiminin önünü tıkayacağını kabul eden Kubilius, buna rağmen aday ülkelerdeki başarıların Moskova ve Minsk halkları üzerinde motivasyona neden olacağına değindi.